Evet arkadaşlar, bugün de Yusuf Ali'nin kümesindeyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar, Yusuf yeni kümes yaptık Yusuf'a. Şöyle göstereyim. Yeni kuş aldı Yusuf. Eski kümesini yıktık, buradaydı. Şöyle yıktık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuşları şu erkeğimiz süt beyaz. Şu da ala dişimiz arkadaşlar. İkisi de Salih Yağız. Salih Kadak'tan hediye. Mokole Yusuf'a arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle biraz bir yemleyelim bakalım kuşları. Evet arkadaşlar, şöyle kanatlarını çektik arkadaşlar. Çektim. Yusuf hasta şu an, yok. Yani çektim arkadaşlar. Kuşları da salacağız. Bir kanadını çektim. Öteki denge bozulsun diye. İşte arkadaşlar. Şöyle bir bunu da sabitleyebilir miyim? Bir dakika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuş böyle. Kanadını çektim. Bu kanat da böyle arkadaşlar. Şöyle şeker aslında. Buralar şeker gibi. Ama gördüğünüz üzere arkadaşlar kuş sağlıklı. Dişi olduğu buradan belli. Boğazdan. Arkadaşlar kuşlara böyle dişi ya da erkek ol. Arkadaşlar dişiyse kuş böyle durar. Eğer dişiyse öyle durur. Böyle arkadaşlar bir gördüğünüz üzere şöyle bir içeri salalım. Bekleyin arkadaşlar, erkeği çıkarıyor. Evet arkadaşlar, erkeğimiz de şöyle bir kanat yapısı var. Böyle arkadaşlar. Biraz pislenmiş. Şu gördüğünüz üzere. Arkadaşlar erkek kuş tutturmaz. Tutturmaz yani. Bir de arkadaşlar erkek kuş böyle durmaz. İzin vermez yani böyle durmaya. Gördüğünüz arkadaşlar. Salalım bir şöyle. Ayarlayabilirsek. Hemen dişiyle salıyor. Evet arkadaşlar, şöyle kuşları da saldık. Gördüğünüz üzere böyle takılsınlar biraz kafalarına göre.
Ve arkadaşlar kuşlar Yusuf'un ilk taklacı kuşlar arkadaşlar. Hiç taklacı beslememişti. Hep dönek tarzı falan. Şu çevirelim kafese doğru arkadaşlar. Yusuf'un konumu aşırı iyi. Teras bir tane. Evin terası arkadaşlar Yusuf'ların. Ama sorun var işte. Güvercin bakmak istemiyordu. Yine bakmaya ikna ettik. Böyle. Bakın arkadaşlar şu güzelliklere. Eş arkadaşlar. Ben eş diye tahmin ediyorum. Eş olmuşlardır belki. Çok yakışıyor zaten arkadaşlar kuşlarda. Yusuf'un önceden taklacı kuşları vardı. Terasta ilk taklacı kuşlar arkadaşlar. Aşağıda damda vardı arkadaşlar. Orada kafese kedi dadandı. Bu yüzden de bıraktı Yusuf kuşçuluğu. Buralarda su basmış arkadaşlar. Kafesi yukarıda duruyor Yusuf'un. Şöyle. Evet arkadaşlar. Kuşlarımız sağlıklı. Ben kafesi de göstereyim arkadaşlar size. Daha tabii tünekleri falan yapılacak. Dünden önceki gün yaptık arkadaşlar kafesi. Bir 7-8 saatimizi aldı yapmak. Anlatayım arkadaşlar. Bu kenarları çuval. Yani sağlam. Buralar tel arkadaşlar kapıdan. Ön taraf. Bu altı tavanlık. Üstü tavanlık arkadaşlar. Bu kenarlar da şey. Odunlarımızı çaktık. Yemlik, suluk. Yusuf ayarlamış işte bir şeyler arkadaşlar. Böyle kuşlar çok yakışıyorlar arkadaşlar birbirlerine. Gördüğünüz gibi. Kanatlarını çektim arkadaşlar. Uçup kaçmasınlar diye Yusuf salarken. Bir kanadını çektim denge bozulsun diye. Eğer denge bozulmazsa arkadaşlar uçabilirler. İki kanatlı çekersek uçarlar arkadaşlar. Biraz yem atalım bakalım arkadaşlar şuraya. Aa, bakın arkadaşlar işte sıkıntı var. Eğer bunlar aşağı giderse aşağıya gitmemeleri lazım. O yüzden hemen arkadaşlar ben şunları bu tarafa korkutayım.
Allah arkadaşlar, Yusuf'un kuş gitti. Arkadaşlar, Yusuf'un kuş çatıya gitti. Yüksek ihtimalle gelmez. Kaçtı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kaçtı arkadaşlar. Süt beyaz kaldı bir. Yani uçtu arkadaşlar ya, anlayamadım. Yusuf sinirlenecek. Salih de. Zaten Salih'in kuş. Herhalde gider Salih'lerin oraya. Şuraya. Pek bir şey yok zaten orada. Erkeğimizi kapatalım arkadaşlar. Şşş. Şşş. Kümese gir. Bir dakika ben tutayım arkadaşlar. Şöyle. Allah ya. Burada arkadaşlar. Böyle. Ya gelir ya gider. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.